Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Bugün yoğun bir gün yatırımcıları bekliyor. Dün yurt içi piyasada alıcılı bir işleyiş vardı. Fakat işlem hacmi çok yüksek değil. Bugün vadeli piyasalar alıcılı açıldı. Yine yurt içi piyasa alıcılı açıldı. Merkez Bankası toplantısının iyimser bir beklenti oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bugün Merkez Bankası yerel seçimler öncesinde son toplantısını gerçekleştirecek. Piyasa faiz artışı beklemiyor. Yalnız önceki karar metninde sürecin durumuna yönelik yeniden değerlendirme yapılabileceği paylaşılmıştı. Dolayısıyla karar metnindeki alt detaylar bugün yine önemli olacak, yakından takip edilecek. BIST yüz endeksinde dokuz bin seviyesi üzerinde bir tutunma veya dokuz bin üzeri seviyesinde bir kapanış yarın için pozitif fiyatlama beklentisini destekleyecektir. Olası geri çekilmede ise sekiz bin dokuz yüz seviyesi güçlü destek olarak takip edilebilir. Bugün İngiltere Merkez Bankası da toplanıyor. İngiltere'de de bir faiz değişikliği beklenmiyor. Dün Almanya'da enflasyon göstergeleri beklentilerin üzerinde açıklandı. A B D tarafında F E D toplantısı vardı. F E D kararları sonrası A B D on yıl vadeli hazine tahvili getirisi yüzde dört virgül ikiye geriledi. Toplantı öncesinde iki bin yüz altmış dolar seviyesinde fiyatlanan bir ons altın görmüştük. Faizlerin sabit bırakılmasına rağmen F E D Başkanı Powell'ın açıklamalarıyla hızlı bir yükseliş başladı ons altında ve iki bin iki yüz yirmi iki dolar olarak rekor tazeledi. Powell muhtemelen politika faizinin zirvede olduğunu hatırlattı. Bu yıl bir noktada faiz indirmemiz büyük olasılık ancak görünüm belirsiz ve risklere karşı dikkatli olmaya devam ediyoruz dedi. Ons altında sınırlı kar realizasyonları görsek de orta uzun vade için yükseliş beklentisi de devam ediyor. Bu sabah iki bin iki yüz on dolardan işlem görüyor. Gram altın iki bin üç yüz Türk lirasından ve dolar kuru ise otuz iki lira kırk iki kuruştan işlem görüyor. Kazançlı bir gün geçirmenizi diliyoruz. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.